Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün metin türleri konusunu işleyeceğiz sizlerle beraber. Ben metin türlerimizi tahtaya hazırladım ve metin türleriyle ilgili anahtar sözcüklerimizi yazdım. Lütfen siz de bunları yazın. Çünkü bunlar özet şeklinde çok işinize yarayacaktır. Şimdi metin türlerini arkadaşlar düşünce yazıları ve olay yazıları olmak üzere iki şekilde inceliyoruz. Düşünce yazıları en çok karşımıza çıkanlardan birisi makaledir. Makaleler bilimsel yazılardır. Herhangi bir konuyla ilgili alanında uzman kişiler tarafından yazılan yazılara biz ne diyoruz? Makale diyoruz. Şimdi makalenin üç kilit sözcüğü vardır arkadaşlar. Birincisi makaleler nesneldir. Nesnel ne demek? İspatlanmış, kanıtlanmış, herkes tarafından aynı bilinendir. Makaleler ve bilimsel yazılardır ve ispat vardır. Yani size öne sürdüğü düşünceyi ispatlama amacı güdüyorsa o zaman bu nedir? Makaledir arkadaşlar. En önemli şey budur. Kanıtlanabilirlik ve ispat vardır. Yani benim düşüncem bu diyecek ve size öne sürdüğü düşünceyi ne yapacak? İspatlayacak. Bunu nasıl ispatlayacak? Bize bilimsel veriler ortaya koyacak. Bilimsel veriler demek ne demek? Nesnellik demek. Ama uzman kişiler tarafından yazılan ve ele alınan düşünceyi ispatlama amacı güden, kanıtlanabilirliği olan yazıları biz ne diyoruz? Makale diyoruz arkadaşlar. Denemeler ise daha özneldir. Denemelerde ben dili kullanılır. Yine herhangi bir konu üzerinde yazılabilir. Ama bu sefer yazan kişinin alanında uzman olmasına gerek yok. Öznel. Benim düşüncelerim vardır. Daha samimi bir dil kullanarak yazılır ve kendisiyle konuşuyormuş gibi yazar. Ben dil işte. Ben öyle düşünüyorum. Benim görüşüm mesela sizlerin okullarda öğretmenlerinizin sizlere yazdıkları kompozisyonlar birer deneme örneğidir. Çünkü orada öğretmeninizin size söylediği konuyla ilgili siz ne yazarsınız? Kendi düşüncelerinizi yazarsınız. Onlar da sizin küçük denemelerinizdir arkadaşlar. Yani makalede nesnellik varken denemede öznellik vardır. Makaleler daha bilimsel yazılardır. Denemeler kendi düşüncelerini içerir. Sade, samimi, herkesin anlayabileceği bir dille yazılan yazılardır. Sohbet ve söyleşi yazılarında da yine arkadaşlar öznellik vardır. Samimi bir dil kullanılır. Sohbetin en önemli özelliği soru cevap yöntemi kullanılır. Zaten sohbet yazılarına başlarken arkadaşlar ilk önce şu vardır. Genelde bir soru cümlesiyle başlar. İşte sence de öyle değil mi? Ya da sen ne düşünüyorsun bu konuda der mesela. Soru cümleleriyle başlar. Yani bir fark soru cümlelerine yer vermişse ne yapıyor? Sanki karşısında biri varmış da başkasında konuşuyormuş gibi karşılıklı sohbet havasında samimi bir dille ve soru cevap yöntemi kullanarak yazılan yazıları biz ne diyoruz? Sohbet, diğer adıyla söyleşi yazıları diyoruz arkadaşlar. Fıkra. Şimdi fıkra deyince ilk önce benim öğrencilerim bir güldüler. Nasrettin Hoca fıkraları aklına geldi. Sizlerin de kesin öyle olmuştur. Ama o fıkra o fıkra değil arkadaşlar. Şimdi bu fıkranın diğer adı köşe yazısı. Yani gazetenin kenarlarında görmüşsünüzdür. Gazetenin böyle köşe yazısı yazarlar o konuyla ilgili. Fıkralarda önemli olan şey şudur arkadaşlar. Güncel konular yer verilir. Ondan sonra da ne yapılır? İşte gazete ve dergilerde yayınlanır bunlar. Mesela işte günümüzde ne var şu anda? Ülkemizi saran bir koronavirüs vakası var değil mi? Ne yapıyor? Köşe yazarı, bunu yazan kişi köşe yazarı diyoruz. Köşe yazarı koronavirüs ile ilgili düşüncelerini yazıyor ve bir gazete köşesine yer veriyorsa biz buna ne diyoruz? Fıkra diyoruz arkadaşlar. Diğer adı köşe yazısı. Biyografi tanınmış kişilerin, yani ünlü kişilerin bu işte mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını diyoruz. Ya şair olabilir, yazar olabilir, ünlü bir gazeteci olabilir, bir bilim adamı, bir bilim insanı olabilir. Tanınmış kişilerin hayatlarını, işte doğduğu zamanı, okuduğu eğitim hayatını anlatan, yani tanınmış kişilerin hayatlarını anlatan yazıları biz ne diyoruz? Biyografi diyoruz arkadaşlar. Peki otobiyografi ne demek? Otobiyografi kişinin kendi hayatını anlatıyor. Atıyorum ben size Nazım Hikmet'in hayatını anlatıyorsam o zaman bu biyografidir. Ama ben kendi hayatımı anlatıyorsam, işte şurada doğdum, şurada büyüdüm, eğitim hayatım şu şekilde geçti gibi kendi hayatımı anlatıyorsam o zaman otobiyografidir. Eleştiri. Şimdi arkadaşlar eleştiri deyince aklımıza hep kötü şeyler gelir değil mi? Yok beğendik, yok beğenmedik, yok güzel, yok çirkin. Ama eleştiri kesinlikle olumsuz yönde olacak diye bir şartımız yoktur. Eğer eleştiri olumlu yönde yapılıyorsa bu bir övgüdür. Olumsuz yönde yapılıyorsa bu bir yergidir. Ama eleştiride önemli olan nedir? Tarafsız olmaktır. Yani nesnel olarak ele alacak. Öznelliğe yer yok eleştiride. Nesnellik ön plandadır. Tarafsız bir şekilde yapılır. Olumlu da yapılabilir, olumsuz da yapılabilir eleştiri. Şimdi arkadaşlar bunlar bizim düşünce yazılarımızdı. Olay yazılarımız. Olay yazıları hikaye, diğer adı öykü. Hepimiz biliriz değil mi? Hikayeleri okumuşuzdur. Peki mesela neden hikayeler daha ince, romanlar daha kalındır? Çünkü arkadaşlar romanlarda daha fazla ayrıntıya yer verilir, daha fazla kahraman vardır, konu daha içerik olarak işte daha yeni konulara yer verilir. Hikayede ne vardır arkadaşlar? Olayın geçtiği bir mekanımız vardır, bir yerimiz vardır, zamanımız vardır, kahramanlarımız vardır ve giriş, gelişme ve sonuç bölümünden oluşan ne vardır? Bir olay örgüsü vardır.
Ama ayrıntı daha azdır hikayede. Romanda daha fazladır. İşte bu yüzden romanlar hikayelere göre daha kalındır arkadaşlar. Karakter sayıları, işte hikayede bir iki karaktere yer veriliyorsa romanda daha fazla karakter sayısına yer verilir ve roman daha geniş bir süreyi kapsar. Masallar. Arkadaşlar masallarda nedir? Tekerlemeler vardır değil mi? Mesela başlarken bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diye başlar. Yine biterken mesela gökten 3 elma düşmüş derler değil mi? Biri sana, biri bana, işte biri güller kraliçesine gibi. Yani tekerlemeler, masalların başında ve sonunda ne vardır? Tekerlemeler yer alır. Masallarda önemli olan olağanüstü kahramanlar vardır değil mi? Uçan halılar vardır, işte dev ejderhalar vardır, işte Kaf Dağı vardır mesela. Aslında öyle bir dağ yoktur. Bunlar var, nerede vardır? Masallarda vardır ve masallar düz yazı şeklinde yazılır arkadaşlar. Fable. Fable'ın diğer adı hayvan masalıdır. Yani hayvanlara yer verilir, insan dışı varlıklara yer verilir. Yani çiçekler de olabilir bu ama genellikle biz ne biliriz? Fable'ın La Fontaine masalları vardır değil mi? İşte kargayla tilki vardır, tavşanla kaplumbağa vardır mesela. Fable'lar ne içindir? Ders vermek içindir. Mesela tavşan ve kaplumbağa fable'ında neydi amaç orada? Ders vermekti. Aslında onu küçümsüyordu tavşan ama ne oluyordu sonunda? O onu yeniyordu. Nedir amaç? Ders vermektir. Ve fable'lar, bak masallar düz yazı şeklinde yazılır arkadaşlar ama fable'lar şiir şeklinde yazılır. Şöyle. Hani kıta sayısı vermez ama şiir şeklinde yazılan yazılardır ve neye yer verilir? İnsan dışı varlıklara yer verilir fable'larda. Anı ne? Hepimizin anısı var dedim arkadaşlar. Anı üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra yazılan yazılardır. Geçmiş zamanı anlatır. Biz yaşamışızdır o olayı, işte başımızdan gelen bir olayı anlatırız. Ama ne olmuştur? Onun üzerinden belirli bir zaman geçmiştir. Yani belli bir zaman geçtikten sonra yazılan yazılara biz ne diyoruz? Anı diyoruz. Günlük, diğer adı günce. Günlükte de arkadaşlar olmazsa olmazımız nedir? Tarihtir. Günlükler günü gününe yaşanılan olayları yazılır. İşte gözlemlediklerini yazar, başına gelen bir olayı yazar, o gün yaşadığını yazar, yazan kişi. Ama nedir? Mutlaka günü gününe yazılması gerekir ve ne olması gerekir? Günlükte mutlaka tarih olması gerekir. Arkadaşlar bunlar metin türlerimizde. Bunlar metin türlerimizle ilgili anahtar sözcüklerimiz. Lütfen bunları not alınız ve tekrar edip üzerine testinizi çözünüz.